Merhaba Sera. Seninle bir oyun oynamak istiyorum. Merhaba Jack.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hareketli kuru kafa animasyonu yapacağız. Önceden hazırladığımız videoyu yüklüyoruz. Bunun için medya kısmına tıklıyoruz ve galeriden ilgili videoyu çalışma alanımıza yükledik. Evet, burada ufak tefek ayarlamalar yapıyoruz. Normalde dokuza on altı çektim ben bu videoyu. Ama böyle bir video hazırlamak için on altıya dokuz formatında sizlere göstermek daha mantıklı diye düşündüm. Evet, videomuzu yükledik. Gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Önceden kesme işlemini de gerçekleştirmiştim ben. Evet, videomuzda dışarıda kalan kısımlar var. Videomuzun uzunluğu kadar burada gördüğünüz gibi çalışma alanımızı uzatıyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Ana çalışma alanımız siyah bir arka plan olacak. Bunun için de medya kısmına tıklıyorsunuz. İlgili görselden ekleme yapabilirsiniz. Buradan tekrardan medya kısmına tıkladım. İlgili animasyonumu galeriden seçtim. Yükledim çalışma alanıma. Tekrar buradan gerekli ayarlamaları yapıyorum. Şöyle bir kabaca ayarlarını yaptıktan sonra layer şeklinde burada tıklıyorsunuz. Ekrana yansıtma diye tabir edebiliriz. Lighting kısmını seçtik. Şimdi ölçülendirmesini yapacağız. Evet, bunun için transform seçeneğini seçmemiz daha akıllıca olacaktır. Zira daha detaylı çalışma yapmamızı, taşıma, sürükleme işlemi yapmamızı kolaylaştıracaktır. Bunun için yine ekranın sağından ilgili görseli seçtikten sonra transform seçeneğini seçeceğiz. Ve X, Y, Z ve açı ayarlarını yapacağız İlgili görselimizin. Gördüğünüz gibi burada menüler çok küçük olduğu için telefonda hazırlamak gerçekten çok zor. Burada yine dediğim gibi ilgili görselimizi seçtik. Transform seçeneğine tıkladıktan sonra burada geçici bir ayarlama yapıyoruz. Henüz frame eklemedik. Şimdi birazdan frame ekleme işlemine geçeceğiz. O zaman daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Şimdi kabaca konumlandırıyoruz eklediğimiz kuru kafa görselini. Evet, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Artık frame ekleme işlemine geçebiliriz.
Tabii öncesinde kendi videomuza bir chroma key yapmamız lazım. Burada kabaca dediğim gibi ayarlamaları yapıyoruz. Artık transform seçeneğinden çıktık. Yine ekranın sağ tarafında gördüğünüz gibi ilgili görselimize tıkladık. Daha sonra diğer görselimizi seçeceğiz. İlk yüklediğimiz görsel. Şimdi bu görselimizde dediğim gibi chroma key çalışması yapacağız. Bunun için chroma key seçeneğine tıklıyoruz. Aktif hale getiriyoruz. Zaten kendi rengi otomatik olarak seçti. Biz ufak tefek ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Bunun için sonradan eklediğimiz kuru kafa görselini şöyle biraz kenara alacağız. Daha rahat chroma key yapabilmek için. Şimdi burada endişelenmenize gerek yok. Daha sonra tekrardan aynı yerine koyacağız. Bu şekilde ufak ayarlamalar yaparak daha başarılı chroma key sonuçları alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ufak bir tüyo vereyim. Yine maske kısmına tıklayarak silmek istediğiniz obje simsiyah olana kadar aynı işlemlere devam ediyorsunuz. Şimdi chroma key seçeneğinden çıkıyoruz. Yine objemizi seçiyoruz. Burada şöyle bir kabaca bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bizim videomuz beş saniye olacak. Fakat bizim eklediğimiz kuru kafa animasyonu yaklaşık üç saniye. Bunu kopyalamamız gerekiyor. Bir tane daha kopyalayacağız. Buradan gördüğünüz gibi kopyala seçeneğine tıklıyorsunuz ya da çoğalt seçeneği çıkabilir Türkçe menü kullanıyorsanız. Çoğalttık. Yine videomuzu çalışma alanını biraz büyüterek gördüğünüz gibi daha iyi bir şekilde burada eksikleri nereye kadar sürüklememiz gerektiğini iki videonun üst üste binmemesi için bu gerekli. Evet, şu anda gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı. Kopyalama işlemimiz tamamlandı. Kabaca konumlandırmasını yaptık. Şimdi artık frame eklemeye geçeceğiz. Bunun için ilgili görselimizi seçtikten sonra, ki burada bu kuru kafa animasyonu, çalışma alanımızı biraz daha genişletiyoruz. Burada ekranın sol tarafında gördüğünüz gibi Q işaretine bir tıklıyorsunuz. Yani Q işaretine benzetmişler. Önceden anahtar simgesi vardı. Kine Master yediden sonra bunu biraz değiştirmişler. Q işaretine benzemiş. Ben hep Q diyorum. Şimdi burada frame eklemeye devam edeceğiz ama biraz daha hassas frame'ler eklememiz gerekiyor. Bunun için transform seçeneğini ekranın sağ tarafında ilgili nesneyi seçtikten sonra Tıklıyoruz transform seçeneğine. Burada gördüğünüz gibi pozisyonunu ayarlayabiliyoruz. Yukarı, aşağı, açılarını ayarlayabiliyoruz. Tabi bunu parmakla da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, parmakla çok hassas ayarlamalar yapamıyorsunuz. Sonuçta çalıştığımız alan çok kısıtlı. Keşke hani bir kalem falan olsa. O zaman biraz daha belki detaylı çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde açı ayarlarımızı yapıyoruz. Aşağı, yukarı. Kendisi otomatik olarak frame ekleyecektir. Burada dikkat etmemiz gereken şey başlangıç noktası. Başlangıçtaki frame noktasına dikkat etmemiz gerekiyor eklediğimiz frame'e. Daha sonra bu işleme devam ediyoruz. Ben burada videoyu biraz hızlandıracağım. Evet, frame ekleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi çalışma alanımızı daraltabiliriz. Daha rahat bir şekilde ilgili materyalleri görmek için eklediğimiz. Şimdi şöyle kabaca bir oynatalım. Burada gördüğünüz gibi kuru kafanın arkasında çerçeve benzeri bir görsel oluştu. Bunu yok etmemiz lazım. Bunun için yapmamız gerekenler çok basit. Öncesinde şu hatalı chroma key'i biraz daha düzeltmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi gözde birazcık parlama var. Bunun için maske kısmına tıklayarak da yapabilirsiniz ya da gördüğünüz gibi chroma key ayarlarıyla biraz oynama yaparak artık bu parlaklığı ortadan kaldırabilirsiniz. Evet, şimdi dediğim gibi frame'imizi ekledik. Son chroma key ayarlarımızı da düzelttik. Artık yapmamız gereken şey arkadaki çerçeve benzeri yapıdan kurtulmak. Bunun için olabildiğince nesneyi yakın bir yerden kırpıyoruz. Evet, olabildiğince yakın yerden kırptık. Tekrar nesnemizi seçiyoruz, eklediğimiz nesneyi. Ekranın sağ tarafında gördüğünüz gibi renk ayarlarına tıklayıp biraz renklerle oynama yaparak bu çerçeve benzeri görüntüden kurtulacağız. Gördüğünüz gibi burada ışık ayarlarıyla biraz oynayarak, renk ayarlarıyla biraz oynayarak bu çerçevemsi görüntüden kurtulacağız. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi sırada kuru kafamıza göz ekleyeceğiz. Bunun için bir galaksi görseli ekleyeceğim ben. Tabii şu an KineMaster'da böyle bir görsel olmadığı için YouCat programından, malzeme deposundan bir görsel hazırlamamız gerekiyor. Kısa bir video hazırlayacağız. Yine YouCat programımızı açtık. Burada malzeme bölümüne tıkladık. Gördüğünüz gibi malzeme bölümünden bu uzay derinliklerini simgeleyen animasyonu on altıya dokuz ya da dokuza on altı fark etmez, indirebilirsiniz. Yine çalışma alanımızın uzunluğu kadar yaklaşık beş saniye. Biraz fazla olabilir, sorun değil, sonradan kırpabilirsiniz. Ayarlamasını yaptıktan sonra çıktısını alacağız. Evet, burada yedi yüz yirmi p çözünürlük yeterli. Kaydını yaptık. Daha sonra bunu çalışma alanımıza atıyoruz. Bunun için ekranın sağ tarafında medya kısmına tıklıyorsunuz. Buradan ilgili görseli galeriden seçip layer şeklinde yükledik. Şimdi bunun ayarlamalarını yapacağız. Öncelikle biz ne istiyorduk? Kuru kafamıza göz ekleyeceğiz. Göz şeklinde olan kısmı seçiyoruz. Burada bir maskeleme de yapmamız gerekiyor. Aslında ihtiyaca göre değişebilir bu maskeleme. Bence tercihen maskeleme yapmak daha doğrudur. Çünkü iki göz birbirine çok yakın olacağı için birbirinin üzerine binmemesi için burada maske seçeneğini aktif ettik. Yine yuvarlak şeklimizi seçtik. Tam merkez konumunda gözümüzün. Evet, şimdi burada KineMaster'ı Türkçe kullanıyorsanız tüy seçeneği çıkacaktır. Yani kenarları yumuşatmak diyeyim ben size. Burada kenarlarını biraz yumuşatıyoruz. Bazı değerlerle oynayarak. Evet, yine bunu da kabaca oturtuyoruz. Görselimizi çoğalttık. Artık iki tane gözümüz var. Bunları yine ekranın ilgili görsellerimizi seçtikten sonra ekranın sol tarafında üç noktaya tıklayarak arkaya gönder ya da send to background, send, send to back şeklinde seçenekler çıkabilir kullandığınız uygulamanın sürümüne göre. Gönderiyoruz. Evet, şimdi yine bu sonradan eklediğimiz bu uzay boşluğu animasyonumuza frame vermemiz gerekiyor. Şimdi bu işlemleri de tamamladıktan sonra ufak detaylar kalıyor. Şimdi eklediğimiz bu uzay animasyonuna, göz olarak eklediğimiz bu uzay animasyonuna frame ekleyelim. Yine çalışma alanımızı genişletiyoruz daha detaylı görebilmek için. Evet, frame ekleme işlemimize başladık. İlk görselimizde, daha doğrusu ilk gözümüzde başlayalım. Burada dediğim gibi daha hassas ayarlar yapabilmek için hani parmaktan ziyade ekranın sağ tarafında ilgili görseli seçtikten sonra transform seçeneğini seçerseniz daha rahat bir şekilde konumlandırma yapabilirsiniz.
Evet, frame ekleme işlemimiz tamamlandı. Kuru kafamıza eklediğimiz uzay boşluğu görselimize. Şimdi şöyle bir oynatalım bakalım. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki göz biraz farklı <laughs> değişik yönlere doğru hareket ediyor. Sorun değil. Yine onu da frame ekleyerek düzelteceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Birbirinin üzerine binmesin. O yüzden az önce zaten maskeleme yaptık. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı, gayet güzel oldu. Bunda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arka plana çeşitli efektler ekleyebilirsiniz, görseller ekleyebilirsiniz. Burada sınır yok. Tamamen sizin yaratıcılığınıza bağlı. Yine KineMaster'ın kendi mağazasından seçebilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Bu görseli size göstermek için yükledim ama videonun çıkışı tabii ki gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı inen Matrix filmindeki yeşil rakamlar olacak. Evet, burada dediğim gibi KineMaster'ın kendi uygulama mağazasından ilgili videoları indirip kullanabilirsiniz. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Seninle bir oyun oynamak istiyorum. Merhaba Jack. Merhaba.